Evet arkadaşlar, herkese merhabalar. Ee, bugün e, Perşembe günü e, yayınımız şu şekilde oluyor. Biliyorsunuz her çarşamba günü saat yirmide R S I videosu yapıyorduk. Şöyle bir değişiklik yaptım arkadaşlar. Bunu e, baştan bilgi vermek için e, söylemek istiyorum. E, her salı ve her perşembe günü hem piyasa e, takip, yani e, aylık ne olmuş, günlük ne olmuş, bu piyasaları takip etme amaçlı bir video e, hazırlayacağım. Burada bugün e, başlayacağız buna. Doları, Euro'yu, Pound'u, Nasdaq borsasını, S and P beş yüz, Borsa İstanbul, Bitcoin, gram altın, gram gümüş ve petrolü şöyle bir inceledikten sonra R S I videosuna e, geçiş yapacağız. Orada da hem R S I'dan e, fonlarımız ne olmuş, hem de e, hangi fonlar, e, bu endekslere yatırım yapan hangi fonlar e, alma aşamasında, e, alım bölgesinde ya da kar realizasyonu bölgesinde ya da tam böyle ortalarda gezinip duruyor bölgelerinde olup olmadığına böyle komple bir bakış atacağız arkadaşlar. Yani hem tüm piyasaları e, burada e, takip etmiş olacağız. Hem de bu piyasaların iniş çıkışlarına göre R S I değerlerine hem de bu endekslere yatırım yapan fonlara hepsine bir anda bakmış olacağız arkadaşlar. Her salı ve her perşembe günü saat yirmide e, bu iki videoyu, haftada bu iki videoyu sizler için çekeceğim arkadaşlar. Hemen başlayalım. Şöyle e, dolar, dolarla başlayalım. Dolar dört Eylül itibariyle otuz dört lira sıfır beş kuruş arkadaşlar. Bunu ben zaten her gün buraya mutlaka e, yazıyorum. E, dolar bugün ne kadar oldu gibi. Daha sonra da bunu bir aylık e, olarak hesaplıyorum. Mesela Ocak ayında e, bu dolar yirmi dokuz doksanmış ve günümüze geldiğinde e, şöyle otuz dört lira sıfır beş kuruş olmuş ve zirveyi yirmi sekiz Ağustos'ta e, yapmış ve şu anda biraz düşüşte arkadaşlar. otuz dört on beş, otuz dört sıfır beş. Evet.
Doları inceledikten sonra hepsi birbiriyle bağlantılı arkadaşlar. Onun için bunları da mutlaka bilmemiz gerekiyor. Euro'ya baktığımızda yirmi dört iki bin yirmi dördün Ocak ayında otuz iki elli beş lira olan Euro şu anda otuz yedi yetmiş. Bu da zirveyi yirmi yedi Ağustos'ta otuz sekiz yirmi beş olarak görmüş. Biraz düşüşte. Sizlerin de e, takip ettiğini e, umuyorum. En azından düşüşleri, çıkışları vesaire e, mutlaka takip ediyorsunuzdur. Pound'a gelince, Pound'da Ocak ayının e, birinde otuz yedi doksanmış ve e, kırk dört yetmiş beş şu anda, zirveyi de kırk beş yirmi beş olarak görmüş. Zirveleri <coughs> özür dilerim, zirveleri e, pembe ile işaretliyorum gördüğünüz gibi. E, Nasdaq borsasına bir bakacak olursak bu da e, Ocak ayının başında on altı bin altı yüz on dolar iken e, on sekiz bin dokuz yüz altmış dolarmış şu anda ve o da zirveyi on bir e, Temmuz'da yirmi bin dört yüz dolar olarak görmüş. Ondan sonra gördüğünüz gibi bir düşüşte. Evet. S and P beş yüz, yani Amerika'nın en büyük beş yüz firmasına e, nın endeksi ne bir bakacak olursak arkadaşlar, burada e, bir Ocak'ta dört bin yedi yüz altmış dolar olan endeks şu anda beş bin beş yüz yirmi dört Eylül itibariyle, bu da zirveyi yirmi sekiz Temmuz, e, Ağustos'ta, otuz Ağustos'ta özür dilerim, görmüş. Evet, S and P beş yüzde bu şekilde. Nasdaq'ta biliyorsunuz e, Amerika'nın teknoloji e, devlerine, teknoloji firmalarına e, yatırım yapan endekslerden oluşuyor. Borsa İstanbul'a gelecek olursak arkadaşlar, e, Ocak ayında yedi bin altı yüz on lira e, olan e, endeks şu anda dokuz bin dokuz yüz on e, ve bu da zirveyi on yedi Temmuz'da on bir bin iki yüz on olarak yapmış ve düşüşte. Aslında baktığımız zaman hem Nasdaq hem S and P beş yüz hem Borsa İstanbul gördüğünüz gibi e, zirvelerden sonra düşüşlere geçmiş arkadaşlar. Evet, Bitcoin'e bir bakacak olursak kırk dokuz kırk dört bin yüz seksen dolarmış Ocak ayının başında, iki bin yirmi dörtten bahsediyoruz. Şu anda elli altı bin beş yüz on beş dolar. yetmiş bir bin doksan dolara kadar çıkmıştı arkadaşlar. Hatırlayacak olanlarınız vardır. altı Haziran iki bin yirmi dörtte yetmiş bir bin doksan dolara kadar çıkmıştı. Ee, onun için şu anda bir hayli düşüşte diyebiliriz. Gram altına bakacak olursak arkadaşlar bir Ocak iki bin yirmi dörtte bin dokuz yüz kırk liraymış bir gram altın ve şu anda yani dört Eylül'de iki bin yedi yüz yirmi lira, iki bin yedi yüz altmış liraya kadar e, çıkmıştı. Tap yaptığı, zirve yaptığı rakam yirmi yedi e, Tem, e, Temmuz'da. Evet arkadaşlar, şu anda iki bin yedi yüz yirmi lira. Gümüşe bakacak olursak Ocak ayında yirmi iki otuz e, olan gümüş şu anda otuz lira yetmiş kuruş, otuz üç otuzu görmüştü bu da on bir Temmuz'da. Gümüşte düşüşte. Baktığımız zaman hepsi zirve fiyatlarının altında arkadaşlar. Evet. Ama ne kadar altında ne kadar üstünde birazdan hepsine bir bakacağız. Petrol bir Ocak iki bin yirmi dörtte yetmiş sekiz virgül seksen beş dolar iken ki zirvesi seksen yedi elli beşi gördü arkadaşlar. otuz Mart iki bin yirmi dörtte şu anda yetmiş üç virgül on beş dolar, yani e, Ocak'tan beri bakılacak olursa ekside arkadaşlar petrol, yani tam bir alım aşamasında diyebilirim ki yıl sonu itibariyle seksen beş doksan dolar aralığında e, da seyredecek petrol diye e, ben umuyorum, düşünüyorum arkadaşlar. Keza gram altında üç bin lirayı bulacak gibi e, duruyor. E, gümüşte otuz beşleri bulacak gibi duruyor arkadaşlar. Evet. E, şimdi şöyle e, bir aylık genel kısmına bakalım arkadaşlar. Bunları da sizler için hazırlıyorum. Burada Ocak e, ayı, yani şurası e, Ocak ayı itibariyle Ağustos'a kadar e, her ay düzenli olarak Şampiyonlar Ligi gibi bir e, tablo düzenliyorum ben. Burada tabii ki aylık olarak hesaplayıp örneğin dolara baktığımız zaman ilk ay bir nokta elli bir artış göstermiş. iki ayı topladığımızda dört otuz beş, üç ayı topladığımızda sekiz elli iki, dört ayı topladığımızda yüzde sekiz otuz altı, beş ayı topladığımızda yüzde yedi altmış dokuz, altı ay dokuz elli üç, yedi ay yüzde on nokta yetmiş ve sekiz ay on üç seksen sekiz gibi. Bunları böyle toplaya toplaya böyle bir tablo çıkıyor ortaya arkadaşlar. Ocak, Şubat, Ocak'la Şubat yani bu. Mart'a gelince Ocak, Şubat, Mart'ın toplamı, Nisan'a gelince Ocak, Şubat, Mart, Nisan'ın toplamı şeklinde. E, Ağustos'a geldiğimizde, yani Ağustos'un birinden, Ocak'tan Ağustos'a kadar hangi yatırım aracı en çok kazandırmışın özeti arkadaşlar bu. Evet, bakıyoruz. Burada e, gümüş Ağustos sonu itibariyle Şampiyonlar Ligi demişiz. E, gümüş yüzde kırk bir nokta yirmi altı ile zirvede yer almış arkadaşlar. Bir önceki ay üçüncü iken e, şimdi yani Ağustos sonu itibariyle birinci sıraya yükselmiş. Hemen arkasından altın yüzde kırk nokta doksan sekiz kazandırmış yatırımcılarına. Bitcoin yüzde otuz iki virgül yirmi dört, Borsa İstanbul yüzde yirmi dokuz nokta doksan dört. Bunlar hep düşüşlerine rağmen arkadaşlar kazandırdığı, yatırımcılarına kazandırdığı rakamlar. Ee, mevduat yüzde otuz iki. Mevduat şöyle hesaplıyoruz. yüzde elli yıllık e, mevduat faizi e, üzerinden hesapladığımız zaman, yani on ikiye böldüğümüz zaman aylık yüzde dörde geliyor. dört kere sekiz otuz iki, yüzde otuz iki diye buraya ekliyoruz. S and P beş yüz yüzde on sekiz nokta yetmiş kazandırmış. Nasdaq yüzde on sekiz virgül yirmi bir. Pound, sadece pound al, alıp biriktirseymişiz yüzde on yedi doksan dört, Euro yüzde on beş altmış yedi, Dolar yüzde on üç seksen sekiz ve e, Brent petrol yüzde eksi iki nokta altmış arkadaşlar. Tablo bu şekilde. Ee, kısaca yorumlayacak olursak e, arkadaşlar pound, euro, dolar yani kağıtlar, kağıt paralardan yatırım olmaz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi son üç sırayı almış bunlar. Ee, evet kazandırıyor mu? Evet kazandırıyor ama yüzde on yedi doksan dört, on üç, on beş, on üç ile on yedi arası bir kazanç getirmiş Ağustos ayından beri.
Gümüşe baktığımız zaman yüzde kırk bir yirmi altı, altına baktığımız zaman yüzde kırk bir yaklaşık. Bitcoin, mevduat bile arkadaşlar bunların üzerinde. S and P beş yüz, Nasdaq hepsi bunların üzerinde arkadaşlar ve e, Ocak ayına da bak bakarsak, Şubat'a da bakarsak hep alt sıralarda gördüğünüz gibi arkadaşlar. Hep alt sıralarda. Hep alt sıralarda. Hep sonlarda arkadaşlar. Hep gördüğünüz gibi. Onun için bu da kısa bir yorum olsun bunun için. Şimdi hemen arkadaşlar bunu e, bir durduralım e, ve R S I kısmına geçelim arkadaşlar. Evet. Ee, evet. Burada e, hemen şöyle yabancı hisse senetlerinden bir başlayalım. Ee, burada R S I verilerine göre e, kırk altı gösteriyor arkadaşlar. Yabancı hisse senedi endeksine baktığımız zaman R S I kırk altı gösteriyor. Bu da e, ne demek? Şu alt e, ortanın alt çizgisine doğru, yani alım noktalarına doğru gitmeye başlamış. Ancak tam alım noktasında da değil. Çünkü bizim alım noktamız otuz kırk bandıydı hatırlayacak olursanız. Evet. Hemen arkasında Amerika yabancı hisse senedi endeksine bakacak olursak o da kırk dokuz gösteriyor. O da dediğim gibi buralarda aşağı doğru inmeye başlamış. kırk sekiz Avrupa yabancı hisse senedi endeksi. Ee, hemen yeni teknolojiler yabancı hisse senedi yine kırk bir alıma doğru, yani şuralar bizim alım noktalarımız arkadaşlar, otuz kırk arası. Bu da alıma doğru gidiyor diyebiliriz ama tam alım noktasında mı? Hayır. Tam alım noktamız arkadaşlar otuz kırk bandı. Benim şahsen öyle otuz kırk arasına gelmediği zaman hiçbir alım yapmıyorum arkadaşlar. yetmiş seksen aralığı da, yani şu aralıkta hep benim kar realizasyonu bölgem. R S I de bize bunu diyor arkadaşlar. Yani şuralardan alıp buralardan sattığınız zaman biraz bekliyorsunuz yine. Tabii kademeli satış arkadaşlar. Hepsini buradan satarsanız bu fırsatı kaçırırsınız arkadaşlar. Onun için buradan satacağız. Düştü mü bekleyeceğiz. Çünkü buralara düşmedi. Bakın tekrar çıkıyor. Düştü. Yine bekleyeceğiz. Bakın yine çıktı. Düştü. Düştü, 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 düştü. Evet, buralarda alım yapacağız arkadaşlar. Sonra çıktı. Evet, istediğimiz yere kadar çıkmadı. Bekliyoruz, bekliyoruz, bekliyoruz. Halen bekliyoruz.
Ben bu şekilde yapıyorum. Evet. Yabancı teknoloji endeksine bakacak olursak o da hemen hemen kırk üç alım noktalarına yaklaşmış diyebiliriz. E, robotik teknoloji endeksine bakacak olursak burada e, yine kırk beş gösteriyor R S I'ye göre. Evet, yarı iletken teknoloji endeksi e, kırk gösteriyor arkadaşlar. otuz kırk arası alım noktaları demiştik. Tabii ki otuza daha var ama alım yapılabilir. Alım aşamasına gelmiş denilebilir arkadaşlar. Evet. Çip teknoloji otuz yedi. Evet, tam alım e, aşamasında çip teknoloji e, endeksine yatırım yapan bir fon, fonunuz varsa şu anda R S I'ye göre alım noktasında denilebilir arkadaşlar. Evet, siber güvenlik kırk dokuz gösteriyor R S I'ye göre. Burada da e, yani biraz kararsız bölgede gibi, çok az kalmış. Herhangi bir hareket burada yapılmaz gibi görünüyor. kırk dokuz Fintech, blok zincir ve blockchain teknolojileri endeksi e, kırk bir. Bunları özet halinde birazdan Excel olarak sizlerle paylaşacağım arkadaşlar. Fonlar üzerinden. Şu anda sadece bunları endeks olarak bakıyoruz. E, Metaverse teknoloji e, endeksi burada kırk bir gösteriyor. Alım noktalarına doğru geliyor. Bakın aşağı doğru iniyor arkadaşlar. Zaten bu e, biliyorsunuz bir ara bir hayli düşmüştü. Nasdaq ve e, S and P beş yüz sonradan güzel bir toparlanma yaptı. E, şuralarda işte bayağı bir düşmüştü. Güzel bir toparlanma derken yine e, birkaç gün önce e, gelen e, Avrupa Merkez Bankası'nın e, faiz indirmeme kararı, Japonya'nın yine faiz indirmeme kararı, yani buna yakın söylemler bile e, hemen bu borsaları, hatta bizim borsalarımızda komple etkiledi arkadaşlar. Çünkü piyasa bayağı e, önümüzdeki aylarda e, bütün dünyanın, Avrupa'nın ve Türkiye'nin e, faiz indirme olasılıkları üzerinde konuşurken bu şekilde bir açıklama, açıklamalar diyeyim, e, borsaları bir anda düşürdü. Biz sadece sisteme bağlı kaldığımız zaman arkadaşlar kim ne derse desin çok da önemli değil arkadaşlar. Ben tabii ki bunların hepsini tek tek takip ediyorum. E, ancak e, endeks istediğim noktalara geldiği zaman alım yapıyorum. Yoksa kim ne derse desin çok önemli değil. Biz piyasaya bakacağız arkadaşlar. Piyasa bize ne diyor? Hiç önemli değil.
Çünkü piyasa gerçekler üzerine değil, konuşmalar, söylemler üzerine, spekülasyonlar üzerine bir hareket sağlıyor. Biz de bundan faydalanmaya bakacağız arkadaşlar. Evet, sağlık endeksine gelecek olursak burada evet bir kar realizasyonu bölgesine girmişti. Hatta birkaç gün önce ben bir kar e, satışı yapmıştım kademeli olarak. E, sonra yine düştü arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yetmiş üçlere e, kadar çıkmıştı. E, ve şu anda altmış dokuz elli bir biraz inişe geçti. Tekrar yükselirse tekrar bir kar, kar realizasyonu yapacağım. Yoksa bekleyeceğim arkadaşlar. Evet. Altına bakacak olursak o da tam kararsız bölgede şu anda seyrediyor. elli bir altmış arası bizim kararsız bölgemizdi biliyorsunuz. elli bir altmış şurası kararsız bölgemizdi. Evet, gümüşe bakacak olursak o da e, şu anda kırk dört gösteriyor. Yani alım bölgelerine yakın ama tam alım noktalarında değil. Petrol evet alım noktasına gelmiş, otuz dört altmış bir hayli düşmüştü. Biraz önce de baktık. Zaten e, Ocak'tan beri şu ana kadar e, eksi veren tek enstrüman e, petroldü. Biraz önce paylaştık hatırlayacak olursanız. Onun için e, petrol tam şu anda alım noktasında diyebiliriz. Evet, Borsa İstanbul kısmına geçtiğimiz zaman biz işte kadın hisse senedi T L fonuna yatırım yapan bu, bu endeks, bu endeksi takip ediyor arkadaşlar bu yatırım fonu. E, kırk yedi gösteriyor, yani alım noktasına yakın. Evet, BIST yüz e, hisse senedi endeksine baktığımız zaman kırk yedi yine alıma yakın diyebiliriz. E, BIST katılım hisse senedi endeksi kırk dört kırk beş diyelim, o da yine alıma yakın. E, BIST otuz yine alıma yakın diyebiliriz. BIST Banka e, kararsız bölgeye biraz girmiş. Yani ne alım ne kar realizasyonu e, kısmında. Biz teknolojiye baktığımız zaman evet alım noktasına girmiş bulunuyor. kırk nokta yirmi iki. E, buradan biz teknoloji hisse senedine, e, senedi fonlarından bir tanesine yatırım yapan varsa burada alım noktasına gelmiş diyebiliriz. Sürdürülebilirlik hisse senedi endeksi kırk yedi. E, temettü kar payı veren şirketler endeksi kırk yedi. Yine BIST yüz dışı şirketler hisse senedi kırk yedi. İş Bankası iştirakleri endeksi kırk dört ki alım noktalarına bir hayli yaklaşmış ve Sabancı e, topluluğu şirketleri endeksi elli bir. Bu da e, kararsız bölgede seyrediyor. Bitcoin'e bakacak olursak o da yine alım noktalarına gelmiş. Nasdaq borsasına şöyle bakacak olursak Nasdaq komple e, şu anda e, Nasdaq'a e, <coughs> <coughs> Nasdaq borsasında yatırım yapan e, fonları ilgilendiriyor bu endeks. kırk üç kırk dört gösteriyor. Alım noktalarına gelmiş arkadaşlar. Evet, şimdi hemen e, bunu dediğim gibi şuradan bir e, e, kapatalım ve sizler için diğer e, en, e, Excel dosyamızı paylaşalım. Evet, burada e, biraz önce baktığımız R S I verilerine göre e, bir bakalım. E, bu bir Eylül e, itibariyle R S I verileriydi. Şu anda da dört Eylül itibariyle olan R S I verilerine hep birlikte bakalım arkadaşlar. T M G kodlu iş portföy yabancı hisse senedi fonu şu anda e, alınabilir bölge kırk bir elli arası alınabilir bölgede. Onun için bu renkle işaretledik bunu. Yine A F A o şekilde, yine A F B e, o şekilde arkadaşlar. Burada Ak Portföy Yeni Teknolojiler Yabancı Hisse Senedi Fonu bu endekse yatırım yapıyormuş ve o da alınabilir bölgede. Hemen döviz bazlı teknoloji e, fonlarına baktığımız zaman o da kırk üç R S I değerine göre yine alıma yakın bir bölgede. E, robotik teknolojiler K I P, R T G, G P T, sizde hangi fon varsa arkadaşlar bu endekse yatırım yapıyordu ve şu anda e, e, alıma yakın bölgelerde. Evet, yarı iletken I C C otuz kırk e, bandı kesin alım bölgesi demiştik. Onu da pembeyle işaretliyoruz ve e, kesinlikle alım noktasında e, C P T, Rota, portföy, çip teknolojileri değişken fon gibi bu ikisi şu anda tek alım noktasında olanlar arkadaşlar. E, siber güvenlik teknolojileri değişken fonu I C Z burada kırk dokuz gösteriyor. E, yani o da e, şöyle yapalım. Alıma yakın bir bölgeye gelmiş durumda. E, yine e, fintech, blok zincir ve blockchain teknolojileri fonları I V Y, I C P, Y Z C, G B V ve Z F B şu anda alıma yakın bölgelerde, yani düşüşte arkadaşlar. Metaverse teknoloji fonları yine aynı şekilde şu fonlar. Evet, sağlık fonları altmış dokuz. Ee, Burada e, şöyle yapalım. Alıma yakın, e, şey, satışa, kar realizasyonuna yaklaşmış durumda arkadaşlar. Düşmesine rağmen e, hala e, dediğim gibi yaklaşmış durumda. Altı e, fonlarına bakacak olursak burada K Z L, G G K, T T A, Y K T gibi birkaç fon var. E, bu da şu anda e, gri bölgede, yani kararsız bölgede seyrediyor. elli beş R S I verisiyle. Gümüş kırk dört yine alıma yakın. Evet, burada petrol arkadaşlar e, kesinlikle alım bölgesinde otuz dört, bunu değerlendirebilirsiniz. E, kadın hisse senedi, işte kadın hisse senedi fonu I H K burada alıma yakın. Yine BIST yüz hisse senedi yoğun fonlar yine kırk yedi alıma yakın, kırk beş alıma yakın. Çok da bir şey değişmemiş bir ile dördü arası arkadaşlar, gördüğünüz gibi. BIST otuz hisse senedi yine alıma yakın. Banka endeksi kararsız bölgede. BIST teknoloji hisse senedi yoğun fonları T T, Y H Z, I J Z, I C Z ve D H C fonları kırk, yani tam alım noktasına şu anda girmiş durumda. Sürdürülebilirlik hisse senedi fonları burada B O, Y L, I F N, H M S, G Z R ve D L D var. Alıma yakın bölgelerde. Bu da aynı şekilde alıma yakın. Evet. Ee, yine BIST yüz dışı şirketler hisse senedi fonları burada R S I'ye göre yine alıma yakın bir bölgede. Ee, burada kırk dört dedik. Yine bu da e, alıma yakın bir e, bölgede. E, ve e, T I üç, T I üç İş Bankası iştirakleri fonu alıma yakın demiştik. Ve S A S Sabancı e, fonu ise, Sabancı şirketleri fonu ise kararsız bölgede seyrediyor arkadaşlar. Ee, evet, bugün hem piyasalardaki piyasaların tamamına bir göz atmış olduk. Ee, arkasından R S I sistemine bir baktık ve en sonda da R S I sistemine göre bu endeksler hangi fonlara yatırım yapıyormuş, onlara göre hangileri alım, hangileri alınabilir bölge, hangileri kararsız bölge, hangileri satışa yakın ve hangileri kesin satış noktasında şöyle bir göz atmış olduk arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum.
Ee, yorumlarınız ve beğenileriniz için de çok teşekkür ediyorum. Önerileriniz için de, eleştirileriniz için de hepsi için çok teşekkür ediyorum. Hepsi benim için çok ama çok değerli. Dediğim gibi her salı, her perşembe günü saat yirmide komple böyle bir piyasa incelemesi ve R S I incelemesi yapacağız. Ve e, en azından neden salı ve perşembe? Salı günü aslında haftanın ortasına yakın bir gün. Perşembe günü de e, artık bizim e, önümüzdeki hafta için, önümüzdeki haftanın e, haftanın başı için, hafta sonunun e, hafta sonunda kafamızın rahat olması için cuma gününe kadar ne yapacağız, ne edeceğiz? Onun için perşembe günü en son video çekeceğim ki cuma günü hepimiz kendimizi buraya göre ayarlayalım ve hafta sonu kafamız rahat olsun arkadaşlar. Ee, tekrar teşekkür ediyorum izlediğiniz için. Ee, bir sonraki videoda görüşmek üzere diyorum. Çok iyi bir hafta sonu olsun sizler için. En başta sağlık ve bol kazanç e, olmak üzere. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Hoşça kalın.